Nasıldı önceden? Ne kadar zamanda bu hale geldi? Ne kadar çekildi su?
iki bin on üç zamanında bir çekilmişti. O da gene aynı e, kuraklık dönemleri geçirdik. Sonra yağışların sebebiyle tekrar aynı hale aldı. E, bu yıl gene kuraklık döneminden dolayı ki üç dört ay beş ay hiç yağmur yağmadı ki buraları yağmursal alana sahip ama e, bu dönem bu yıl kuraklığın sebebi ve İzmit'in Yuvacık Barajı'nın Sakarya'nın içme suyu olarak kullanıldığı aşikar bilinen bir yer. E, bundan dolayı da bu yılda işte kuraklığın sebebi bu hale getirdi. Aşağı yukarı iki iki yani bir buçuk iki metre işte o arkamızda gördüğünüz kısımların olduğu bölümler sularla kaplıydı. Burada turna balıkçılığı, e, amatör balıkçılık yapılan bir yer.
Bir buçuk iki metre.
E, arkamızda gördüğünüz gibi işte yirmi yirmi beş metre suyun çekilmiş olduğu ve daha önceden bulunduğumuz yerlerin sularla kaplı olduğunu ve burada amatör balıkçılığın yapıldığı, kayıkların bağlandığı iskelemiz, efendim söyleyeyim, bu sazlıkların olduğu bölümlerin tamamen sularla ve e, su balıkçı balıkların veyahut da ördeklerin, yabani hayvanların yuvalandığı bir alandı. İşte gördüğünüz gibi bu kuraklık dönemi ve su çekmelerden dolayı buraları bu hale geldi.